Herkese selamlar. Gene yolda gezerken Prag'da ilginç bir yer gördük. Gördüğünüz gibi heykel e, Çek Cumhuriyeti haritasını işiyor. Yerde de Çek Cumhuriyeti haritası var. Bunun anlamı e, devlete bir mesaj vermek. Hani Çek Cumhuriyeti'nin içine et- <laughs> ettiniz diye bir mesaj vermişler. Yani böyle bir heykel yapmışlar. Çek Cumhuriyeti haritası ve heykel işiyor. Bunun da anlamı devletin içine ettiniz yani demek istemiş. Böyle ilginç bir yer.
Ve gördüğünüz gibi burada Franz Kafka Müzesi'nin önündeyiz. Burası da Prag'ın bir sembolü. Buraya gelince mutlaka görmeniz gerekiyor.
Evet arkadaşlar, şimdilik böyle şey yaptık. Ee, tekrar ilerleyen zamanlarda tekrar yeni videolarla beraber olacağız. Herkese teşekkürler.